Merhabalar, ben Eylül Düzgün, Rekreasyon 2. sınıf temsilcisiyim. Bu bölüme severek ve isteyerek tercih ederek geldim. 2 senedir bu okuldayım. Akademik kadromuzun yeterliliğinden ve üstünlüğünden, bilgi donanımından gayet memnunuz. Onun dışında sıkıcı bir iş hayatının yanı sıra akademik kadromuz bize iş imkanının yanında çok güzel, eğlenceli bir şekilde bir iş imkanı sunmakta. Teorik, uygulamalı her iki tarafta da derslerimiz mevcut. İki derslerimizi de gayet yeterli bir şekilde alıyoruz. Kampüste bir günüm nasıl geçiyor? Şu an çok fazla hafta içerisinde okulda değilim. Yani haftada 2 gün okula geliyorum. Geldiğim günlerde de gayet eğlenceli bir ders geçiriyoruz. Özellikle uygulamalı derslerimizde çok yararlı ve bilgi odaklı çalışıyoruz. Az önce de söylediğim gibi sıkıcı bir iş hayatı dışında eğlenceli bir iş imkanı sunduğu için şu an kendim bir senedir de aktif olarak çalışıyorum. Öğrencilerimle memnunuz. Öğrencilerim benden memnun. Gayet eğlenceli bir iş fırsatı sunduğu için bir şekilde devam ediyoruz. Bu bölümü tercih edecek adaylar için öncelikle gönüllü olmalarını dile getireceğim. Çünkü isteyerek bu bölümü yapmaları çok önemli. Onun dışında bölümü araştırıp gelsinler. Bilmeden geldiklerinde ya bu bölüm ne tarzı çok duyumlar alıyoruz. Ama geldikten sonra da direkt düşünceleri değişiyor. İyi ki bu bölümü seçmişim. Daha eğlenceli başka bölümler yok tarzında. Diğer bölümlerde bir tık daha zorlanabiliyorlar. Rekreasyonu şöyle tanımlayabilirim. İş hayatımızın, ihtiyaçlarımızın, zorunlu kaldığımız imkanlarımız dışında kalan boş zamanımızı değerlendirme olarak tanımlayabilirim. Aktif veya pasif olarak, seyirci ya da kendimiz bir şeyler yaparak. Yani bu şekilde tanımlayabilirim rekreasyonu. Bölümü 3 kelimeyle tanımlayacak olursam eğlenceli, aktif ve canlı olarak tanımlayabilirim.